Bugün haritada New York'a gidelim. Orada da çok özel bir binaya. Bu gördüğünüz büyük binanın hangi kuruma ait olduğunu biliyor musunuz? Burası Birleşmiş Milletler'in genel merkezi. Peki bu bina, üzerinde yerleştiği arsa filan kime ait? Tabii ki Birleşmiş Milletler'e demişsinizdir muhtemelen ama değil. Tahminlerinizin aksine burası özel mülk. Bir aileye ait. Düşünün ki koskoca Birleşmiş Milletler'e New York'un göbeğinde arsa hibe eden bir aileden bahsediyoruz şu an. Yani Rockefeller ailesinden. Bu arsayı kat karşılığı vermediklerine göre küresel çapta bir rant karşılığı verdiklerini söyleyebilir miyiz? Gelin bugün biraz derinlere dalalım. Rockefeller ailesi ciltler dolusu kitaplara sığmayacak kadar karanlık olayların içinden gelen bir aile. Evangelist Protestan görünümlü ama gerçek kimliğini saklayan bu aile gerçekte bir İspanyol Yahudi dönmesi. Tabi aile Yahudi olduğunu her zaman reddetti ama zaten faaliyetlerini inceleyince gerçek ortaya çıkıyor. Çünkü Rothschild ailesinden sonra Siyonizmin en büyük finansörlerinden ve İsrail'in kurulmasında oldukça etkili bir role sahipler. Aile Amerika'nın İsrail'i desteklemesinin en büyük sebeplerinden biri. Hani ABD'deki Yahudi lobisi deriz ya, işte o lobinin en büyük gücü bu ailenin desteği. Net servetleri hesaplanamıyor. Çünkü mal varlıklarını ailenin varisleri arasında paylaştırarak dünyanın en zenginleri listesine girmekten kaçıyorlar. Ama kontrol ettikleri paranın 5 ila 15 trilyon dolar arasında olduğu söyleniyor. Rockefeller ailesinin tarihi 1849'a kadar uzanıyor. Standard Oil firmasını kurarak petrolden ilk para kazanan aile olan Rockefeller'ların kurucusu John Rockefeller ve William Rockefeller kardeşler ardından Chase Manhattan Bankası'nı satın alarak büyük bir imparatorluk inşa ettiler. Fakat aile zenginliğini acımasızlığına ve bu acımasızlıkla destekledikleri tekelci anlayışlarına borçlu. Mesela 1911 yılında Duluth, Mesabi ve Northern demiryollarını inşa eden bir aile istasyon yapımı için paraya ihtiyaç duymuştu. Rockefeller'lar dostane bir şekilde aileye bağış yaptılar. 2 ay sonra ise 24 saat içinde paralarını geri istediklerini söylediler. Haliyle demiryolunu inşa eden aile parayı geri veremedi ve demiryollarını değerinin çok altında bir fiyata Rockefeller'lara satmak zorunda kaldı. Aile bu demiryolu şirketiyle hem kendi petrolünü taşıdı hem de ülkedeki diğer petrol üreticilerinin taşımacılığını yaptı. Taşımacılıkta tekel avantajlarını kötüye kullanarak birçok firmanın batmasını sağladılar. Bu petrol tekeli o dönemler ABD hükümetini bile rahatsız etmişti. 1882 yılında çok sayıda petrol şirketi Standard Oil şirketi altında birleştirildi. Bu şekilde devletin incelemesinin imkansız hale geldiği karma karışık bir yapı oluşturuldu. 1906 yılında ABD hükümeti bu yapıya karşı dava açtı ve 1911'de ABD Yüksek Mahkemesi Standard Oil'ın ABD'nin petrol endüstrisini yasa dışı şekilde tekelleştirdiğine karar verdi ve şirketin 33 küçük şirkete bölünmesini emretti. O zamanlar Rockefeller İmparatorluğu daha tam olarak ABD'ye hakim değildi ki böyle bir karar çıkabildi. Böyle bir karar bugün çıkamaz mesela. Ama tabii dağılmaya rağmen şirketlerin çoğu aynı ismi korudu. Onlarca yıl sonra yeni isimlerini aldılar ve bugün Exxon, Mobil, Chevron gibi isimlerle bildiğimiz dev petrol şirketleri ortaya çıktı. Yani ailenin petrol endüstrisindeki etkisi sadece parçalara ayrılmıştı, yok olmamıştı. Rockefeller'lar ülkede ciddi maden varlıklarını da ellerinde bulunduruyorlardı. Hatta kendi madenlerinden birinde yaşanan Ludlow katliamı ailenin tarihten silmeye çalıştığı ama başaramadığı olaylardan biri. İşlettikleri Ludlow madeninde işçiler çok zor şartlarda çalışıyorlardı. Maaşları dolar üzerinden ödeniyordu. Ama ödenen para sadece madenci kamplarındaki dükkanlarda geçiyordu. Bu şartlara dayanamayan işçiler grev yaptılar. Grev alanını silahlı adamlar bastı ve işçilerin ailelerini zorla evlerinden çıkarıp çadırlara yerleştirdi. Bir gece çadırları yine silahlarla bastılar ve o gece sayısız işçi, 2 kadın ve 11 çocuk öldü. Ardından işçileri silah zoruyla madenlerde çalıştırmaya devam ettiler. Bu dönemlerde elde ettikleri büyük maddi güç sayesinde etkileri ABD'nin dışına da taşmaya başladı. Elleri Rusya'ya kadar uzandı. Bolşevik ihtilalinin sona ermesinden ve Çar'ın idam edilmesinden sonra komünist devrimci yoldaşlarla ilk anlaşma imzalayan yine Rockefeller ailesi oldu. Sahibi oldukları Standard Oil firması üzerinden yaptıkları anlaşmayla Rus petrollerinde imtiyaz sağladılar. Yani kahrolsun emperyalizm sloganıyla devrim yapan komünistler ertesi gün kendilerini emperyalizmin şefkatli kollarında bulmuş oldular. Rockefeller'lar tıp alanında da karanlık bir geçmişe sahip. Tıp meselesini özel bir videoda ayrıca ele alacağım. O yüzden şu an çok detaya girmeyeceğim. Ama neden adlarının bu konuyla anıldığını da kısaca belirtelim. 1905 yılında Rockefeller'lar tarafından finanse edilen Amerikan Tabipler Birliği bir tıbbi eğitim konseyi kurdu ve Rockefeller'lar Abraham Flexner'ı ABD ve Kanada'daki bütün tıp fakültelerini değerlendirmek üzere görevlendirdi. Değerlendirme yapıldı ve tıp fakültelerini tamamen elden geçirdiler. 1910'a kadar 30 okul birleştirildi. 21'i tamamen kapatıldı ve bu faaliyetler devam etti. 1925'e gelindiğinde toplamda 76 tıp fakültesi kalmıştı ve hepsinde birebir aynı müfredat uygulanmaya başlanmıştı. Tabii ki bu müfredat Rockefeller ailesinin istediği müfredattı. Yani insani ihtiyaçlara değil, ekonomik niyetlere odaklanmış olan bir müfredat. Yani aile her alanda vardı ve bu tür hamlelerle ekonomik anlamda günden güne daha da güçlendi ve ardından Amerika Birleşik Devletleri ve dünya siyasetinde etkili ve aktif rol oynadılar. Dünya Ekonomik Forumu, IMF, Dünya Bankası, ABD Merkez Bankası, Milletler Cemiyeti ve Birleşmiş Milletler gibi devasa kurumların kuruluşunda başrol oynadılar. Birleşmiş Milletler binası arazisi de dahil Rockefeller'lara ait. Birleşmiş Milletler Merkez Binası'nın inşaatının baş mimarı olan Wallace Harrison da Rockefeller ailesinin özel mimarıydı. Yani dünyadaki bütün zulümleri bitirmesini beklediğimiz Birleşmiş Milletler'in arazisini veren de, binasını çizdiren de Siyonist Yahudi bir aile. Daha da önemlisi, İkinci Dünya Savaşı'nda dünyayı şekillendirecek olan Dış İlişkiler Konseyi de 1921 yılında Rockefeller ailesinin parasıyla kuruldu. Kuruluş hala Amerikan dış politikasını yönlendiriyor ve ailenin kuruluşa olan desteği hala devam ediyor. Yani etkisi de devam ediyor. Zaten Rockefeller'ların siyasetin tam merkezinde yer alması süreci de Dış İlişkiler Konseyi'nin kurulmasıyla başlar. O dönemlerin biraz sonrasında da ABD siyasetinde en aktif isimleri Nelson Rockefeller oldu. Yani Standard Oil'ın kurucusu olan John Rockefeller'ın torunu. Dışişleri Bakan Yardımcılığı ve Başkan Eisenhower'ın baş danışmanlığı gibi birçok önemli görevde yer aldı. Bu dönemde ABD dış politikasını şekillendiren isim oldu. Hatta biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD dünyayı yardımlar yoluyla kendine bağlamıştı. Bu yöntemin mimarı Nelson Rockefeller'dı. Başkana yazdığı mektupla bunu sağlamıştı. Hatta o mektupta Türkiye Orta Doğu'da bir bekçi olarak görülüyordu. Hatta Türkiye için oltaya yakalanmış balık ifadesi geçiyordu. Yani o dönem Türkiye'yi tam kontrol altında kabul ediyorlardı. Şöyle bir toparlamak gerekirse Rockefeller'lar petrol, maden ve tefecilikle ekonomik gücünü, uluslararası kuruluşlarla siyasi gücünü kazandı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol çıkarma, sevkiyat ve satış işlemlerinin %85'i Rockefeller ailesinde. Son yıllarda petrol endüstrisinden çekileceklerini ara ara açıklıyorlar ama devamı gelmiyor. Zaten o iş o kadar da kolay değil. Çünkü bugün küresel çapta büyükler. Şu an Orta Doğu petrollerinin %90'ı 7 büyük şirket tarafından kontrol ediliyor. Bu 7 şirketin 5'i Rockefeller ailesine ait. Kalan 2 şirket de yine Yahudi lobisinde. Aile bu büyük gücü hep kötüye kullandı. 11 Eylül saldırısından tutun da başka ülkelere kadar birçok eylemin finansörü yine Rockefeller'lardı. Ailenin en yaşlı üyesi olan David Rockefeller 200 yaşına kadar yaşamak istediği için defalarca bıçak altına yattı. 6 kez kalp, 3 kez böbrek, 2 kez ciğer nakli geçirdi. Bu organların nerelerden temin edildiği de ayrı bir soru işareti ama cevabı da hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz muhtemelen. David Rockefeller Mart 2017'de 101 yaşında öldü. Hatıralarım adlı kitabında şöyle yazmıştı. Bazıları ailemizin Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına karşı çalışan gizli bir örgüt olduğuna inanıyor. Bizi uluslararası olarak görüyorlar ve daha global, küresel ve politik bir yapı kurmaya çalıştığımızı söylüyorlar. Eğer suçlama buysa suçluyum ve bununla gurur duyuyorum. Yine David Rockefeller ölmeden bir yıl önce şu itiraflarda bulunmuştu farklı farklı konularda. Türkiye'ye Marshall Yardımı ile el attık. 1980 darbesi bizim isteklerimiz doğrultusunda yapıldı. Kürt Devleti projesini hayata geçirmek için önce örgüt kurduk. Türkiye bizim için İsrail adına çok önemli. Su kaynaklarının önemli kısmı burada. Ama medeniyetin beşiği olarak Türkleri kabul edemezdik. Bu mirasa el koymalıydık. Zaten bu maksatla Osmanlı'yı yıkmak zor olmadı. Hitler bizim tarafımızdan iktidara taşındı. Çünkü Almanya'daki Yahudiler İsrail Devleti'ni kurmaya yardımcı olmadılar. İsrail Devleti Rothschild ailesinin cömert mali desteğiyle kuruldu. Çin henüz tamamen kontrol edemediğimiz bir ülke ama Yahudi ekonomisine katkısı çok büyük olmaktadır. Ülke yönetimlerini kontrol altında tutuyoruz. Aksi halde terör olaylarını devreye sokuyoruz. Ailenin en yaşlı üyesi David Rockefeller'ın itirafları bu şekilde. Hem onca kana, şiddete, teröre öncülük ediyorlar hem de bunu pervasızca anlatıyorlar. Nasıl bir güç sahibi olduklarını artık siz düşünün. Dünyayı hakimiyetleri altına almışlar ve istedikleri ülkeye terör, ekonomik saldırı gibi yollarla boyun eğdiriyorlar.
Daha düne kadar bunları anlatanlara komplo teorisyeni gözüyle bakılsa da artık her şey çok açık. Zaten kendileri itiraf ediyorlar. Dünyada olan olayları, uluslararası hamleleri ve politikaları yorumlarken göz önünde bulundurulması gereken güçler bunlar. Bunları göz önünde bulundurmayan biri PKK'nın Kürtlerin hakkını savunmak için dağda olduğunu zanneder veya 80 darbesinin ülkedeki çatışmaları bitirmek için yapıldığını zanneder. Ama gerçek hep görünenden farklıydı. Dünyadaki bütün kötülüklerin sebebi aynı oluşumlar ve finansörleri de bu seride anlatacağımız aileler. Bu seri önemli. Çünkü bu lobiye karşı uyanık olmak için önce onları tanımamız gerekiyor. Allah'a emanet olun.